Kıymetli kardeşlerimiz, memleketteyiz, Kastamonu'dayız inşallah. Şimdi malumunuz üzere memleketin başındaki ahvaller, memleketin başındaki sıkıntılar, dertler bitmiyor. Biz tabii ki de Allah için konuşuyoruz. Biz nefsimizden hiçbir zaman konuşmuyoruz. Konuştuğumuz ayettir. Konuştuğumuz hadis-i şeriftir. Bunlarla alakalı arkadaşlar, şu andaki ahvallerle alakalı biraz İstanbul'da olmadığımız için biraz gündemden geri kalıyoruz normal olarak. Bizim buralarda çok da telefon çok çekmiyor. Yani ilçe merkezinde telefon çekiyor biraz. Yani merkeze yakın yerlerde de çekiyor. Velhasılı kelam, kıymetli kardeşlerimiz, bu orman yangınlarıyla alakalı zaten maalesef dün 10 kişi şehit oldu. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifte buyurduğu üzere yanarak ölen şehittir. Boğularak ölen şehittir. Depremde ölen şehittir. Hadis-i şerifleri var. Tabii ki de maalesef dünkü yangınlarda hayatını kaybeden kardeşlerimiz, abilerimiz, vatandaşlarımız Allah Celle Celaluhu'nun şehittir. Rabbim Celle Celaluhu kalanlara sabır versin. Amin. Şimdi arkadaşlar bakın, bu orman yangınları ile alakalı çok ama çok kafa karıştıran şeyler dönüşüyor. Bakın arkadaşlar, birçok şeyler var. Allah rızası için bakın, Allah için konuşuyorum. Burada kimse, ben burada ne birinin avukatıyım ne birilerinin düşmanıyım. Ben ortaya konuşacağım arkadaşlar. Bakın, birileri bu ormanları yakıyor. Birileri yakıyor. Ne demek birileri yakıyor? İyi anlayın. Bakın arkadaşlar, şu ormana atılan, bak su şişesi şu. Şu var ya şu. Şu su şişesi bak, şöyle bıraktığın zaman şöyle bu şişe su, güneş buradan vuruyor. Bu ayna görevi görüyor. Ayna. Şu su var ya su. Ayna görevi görüyor ve yansıma yapıyor. Şu su, bu hafif gördüm, basit gördüm. Bu suyu böyle atıyorsun ya ormana. Güneş buna geliyor, buradan güneş ışığını buradan sektirip ağaca gidiyor. Ve bundan mütevellit yangın çıkıyor. Bu en basitini söylüyorum. Hani bilinçsiz. Bu bilinçsizce çıkarılan yangındır ha. Bak bunu birazdan bir daha örnekle göstereceğim. Bu bilinçsiz bir şekilde yakılan yangındır. Ama şu anda mesela bunu öğrendin. Bunu öğrendiğin halde sen bilerek bir su şişesini ormana atıyorsan o yangınları sen çıkardın arkadaşım, haberin olsun. Bu kadar yanan ormanların, bu kadar hayvanların, bu kadar insanların vebali senin boynunda. Bu işin şakası yok. Evet bak, bir su şişesi ya. Şu küçük gördüğün, ya bir şey olmaz dedin. Şu ormana attığın su şişesi, güneş buna vuruyor. Güneş ışınlarını alınca buradaki içindeki su ayna görevi görüyor. Buradan yansıyan güneş ışını ağaca denk geldiği zaman ağaca mesela bir büyüteci tuttuğun zaman ne yapar? Büyüteç olduğu yere kayar. İşte bu su şişesi de büyüteç görevi görüyor. Bu bilinçsizce yakılan yangındır. Peki kasten yakanlar?
Eline kirbit alıp, eline çakma alıp, eline ateş alıp bilerek yakanlar, şahıslar ya da birilerinin kuklası olanlar, açık konuşuyorum, birilerinin köpeği olanlar, şu ormanları yak da şuraları bir otel motel yapalım diyenler. Ben açık konuşuyorum abi, bak kim yaparsa diyorum. Her kimse eğer bu işin içinde işte hükümetin adamları varsa onları da söylüyorum. Varsa bak ha, kimsenin günahını mı onu söylüyorum bak. Bir daha söylüyorum bak. Ben o bu şu yaptı demem. Eğer yaptıysa diyorum. Allah Celle Celaluhu bin kere belasını verecek. Hiç merak etmesin. Orman yakanın evi de yanacak, ocağı da yanacak, her tarafı yanacak. Hiç merak etmesin arkadaşım. Allah Celle Celaluhu onların burnundan fitil fitil getirecek. Bak 10 kişi ya. 10 eve ateş düştü. 10 ev. Kaç tane çoluk çocuk babasız kaldı. Kaç kadın kocasız kaldı. Peki bunların vebali ne olacak arkadaşlar? Bak biz şu anda memleketteyiz. Kastamonu'dayız. Her taraf yemyeşil. Yemyeşil orman. Her taraf. Peki bu yeşilliğe kıyanlar Allah Celle Celaluhu bunlara ne yapacak? Peki bunlar cehennem nasıl yanacak arkadaşlar? Vebaldir ya. Bir daha söylüyorum bak, kasten yakanlar, yok oraya ev yapacağım, oraya bilmem köşk yapacağım, oraya bilmem ne yapacağım ya da buraya bir otel olur. Ya da canım sıkıldı yaktım, moralim bozuldu yaktım, keyfim istedi yaktım diyenler. Aman Allah muhafaza. Bakın arkadaşlar, bu işin sonu cehennemdir. Bu işin şakası yok. Orada ölen bir, bak açık konuşuyorum, bir adam mangal yaptın, pikniğe gittin, mangal yaptın. Orada orman yandı. Senin o yaktığın küçük kirbitten bir karınca yan, bak bir karınca yanarsa Allah Celle Celaluhu onun hesabını senden soracak. Bak Kanuni Sultan Süleyman'ın bu sözlerini hep söylüyorum. Ağaçları sarınca karınca, günahı var mı karıncayı kırınca? Yani ağaçları karınca sar diyor. Biz bunları öldürsek günah mı diyor. Diyor ki Ebu Suud Efendi, zamanın en büyük alimi. Diyor ki yarın Hakk'ın divanına varınca, yani yarın mahşere çıkınca o Kanuni Sultan Süleyman'dan hakkını alacak o küçük gördüğün karınca. Peki bu kadar hayvanlar öldü. Kaplumbağalar, bilmem ceylanlar, onlar bunlar, bir sürü hayvanlar öldü. İnsanlar ölüyor, insanlar. Bak şehitlerimiz var. Ormanları yakan namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz, utanmazlar. Bir daha söylüyorum, şerefsiz, namussuzsunuz. Size bir gram namus, şeref, haysiyet yok. Çünkü bir insanda şeref olsa, haysiyet olsa, namus olsa, azıcık iman olsa, iman. Azıcık içinde iman kırıntısı olsa o ormanı yakmazsın. Çünkü yakıyorsun, çünkü sen şerefsizsin. Bak söylüyorum. Sen ormanı yakıyorsun ya, sen şerefsizsin. Ama arkadaş bakın, bir daha söylüyorum. Bilinçsiz olarak orman yakanlara diyorum. Bak bir daha gösteriyorum. Şu Boş gördü. Şu yarım su var ya, şu dibindeki su. Sen bunu küçük görüyorsun. Sen bunu az görüyorsun ya. Aman diyorsun bu su da arabada kalmış, ısınmış. Bunu arabada bırakmak da arabayı da yakar, haberin olsun bak. Şu ön camdan arabaya buradan güneş vurur. Buradan ayna görevi görür, yansıtır. Allah muhafaza arabanı da yakar. Peki sen bunu dedim ya, içtin, suyu attın ormana. Güneş buraya geldi. Buradan sekti ağaca. Ne oldu? Sen de yaktın abi. Ne bileyim. Bileceksin abi. Her şeyi biliyorsunuz abicim. Bilmediğiniz bir 5 vakit namaz. Açık açık konuşuyorum. Bilmediğiniz bir 5 vakit namaz ama ormanı ne yakar, bilmem hayvanı ne öldürür bilmiyoruz. Bilmiyorduk. Her şeyi biliyorsun abicim. Her şeyi biliyorsun ablacığım. Ondan sonra bu da her şeye kızıyor. Hüseyin her şeye bağırıyor. Bu adam niye böyle konuşuyor? Bu kadar orman yandı. Bu kadar insan öldü. Bağırmayalım mı? He? Sesimizi yükseltmeyelim mi? Bu kadar çocuk babasız kaldı. Bu kadar kadın kocasız kaldı. Yaşlı annelerimiz <coughs> evlatlarını toprağa gömdü. Bak adamlar dün ne dedi biliyor musun? Haberlerde izledim. Adam diyor ki bak çok acayip. Diyor ki yangınlarda, bakın çok acayip. Yangınlarda ölenleri diyor ailelerine göstermiyoruz. Ne kadar acı değil mi? Mesela insan bir yakını öldüğü zaman ne yapar? Tabutta son kez bir göreyim der değil mi? Yüzünü açayım bir göreyim der. Adam diyor ki biz o yangınlarda ölenleri ailelerine gösteremiyoruz. Niye? Allah muhafaza adam ölmüş, perperişan olmuş. Yanmış, yüzü gözü her yeri yanmış. Adamın yüzü tanınmayacak halde. Peki ben sana soruyorum, Müslüman evladı, sözde Müslüman, çakma Müslüman, yalancı Müslüman, imanı zayıf Müslüman. O ormanı yaktın. Adam yandı. Allah muhafaza. Şehit oldu adam, kurtuldu. Kurtuldu derken şehit oldu yani. Ama sen cehennemin dibine gideceksin. Sen onun çocuklarının vebalini vereceksin. Onun karısının vebalini vereceksin. O ormancının, yangın itfaiyecinin, anasının babasının vebalini vereceksin Allah'a. Hesabını vereceksin. O yaktığın ormanların hesabını vereceksin. O hayvanlar, börtü, böcek, kuş, karınca neyse ne. Allah Celle Celaluhu belanı verecek. Ondan sonra ya Rabbi yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi. Peki sen niye yaktın kulum diyecek. Peki ey benim kulum sen o ormanları niye yaktın diyecek. Ne hesap edeceksin? Hesap veremeyeceksin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri razı olduğu işleri yapan kullarından eylesin. Bakın son kez örneği son kez. Çünkü yayına sonradan katılan arkadaşlara lütfen burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Son kez söylüyorum. Yayını kapatacağım. Arkadaşlar bakın. Arabadasın, sağda solda pikniktesin. Şu su şişeleri var ya, su şu bak bu. Bunu bu şekilde içinde su varken atarsan, bak içinde şu kadar su var ya da biraz daha fazla su var. Bunu böyle ormana atarsan güneş ışığı buna vuruyor. Buradan yansıma yapıyor. Yansıma. Yansıma yaptığı için arkadaşım orman yangını çıkıyor. Şu var ya, şu gördüğün, basit gördüğün su ya ne olacak dersin. İşte bu basit gördüğün su şişesi koskoca ormanlar yakabilir. Dikkat et.
Bilerek yakan şerefsizlere ayrı, onlar ayrı ama sen bilmeden buna sebep olabilirsin, onu demeye çalışıyorum. Rabbim Celle Celaluhu memleketimizi her türlü afetten, yelden, selden muhafaza etsin. Canlı yayınımıza sonradan katılan arkadaşlar mutlaka en başından beri izlesin. Bakın arkadaşlar çok önemli açıklamalar yaptık. Önemlidir bu, çok önemli açıklama. Namaz abdest kadar önemlidir arkadaşlar. Çünkü orman yandı mı canlar gidiyor, insanlar ölüyor, ormanlar gidiyor, hayvanlar ölüyor. Canlı yayını sonradan açanlar lütfen başından bir daha açıp izlesin. Sizleri Allah için seviyoruz. İnşallah 8 Ağustos, inşallah 8 Ağustos Cuma günü de yine İstanbul'da mescidimizde cemaatle beraber sohbetlere başlayacağız. Yine yayın açarız inşallah. Takipte kalın. Allah rızası için YouTube kanalımızı takip alın arkadaşlar. Çünkü kanalı takip alırsan ben burada canlı yayın açtığım zaman otomatikman sana bildirim gelir. Sizleri Allah için seviyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.